Merhaba değerli izleyenler. Tüketici Birliği Federasyonu'na bağlı Tüketici TV'desiniz. Ben Tülin Öztürk Ekici. Bugün hepimizin gündeminde olan kredi kartlarını konuşmak istiyoruz. Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Bülent Deniz'le. Merhaba Sayın Başkan.
Merhaba Tülin Hanım.
Biz geçen ay Tüketici Birliği Federasyonu olarak kredi kartları ile ilgili bir anket yaptık. Ve epey de katılımla bunun sonuçlarını da ilan ettik. Ama genel bir değerlendirmesini Tüketici TV'de yapmanızı istiyorum. Kredi kartlarında durum nasıl, bunu bir değerlendirir misiniz?
Evet, geçtiğimiz 2022 yılda, daha doğrusu Temmuz ayında biz cüzdanımızda ne var diye yine kredi kartlarına ilişkin bir kamuoyu araştırması yapmıştık. Bizim bu kamuoyu araştırmalarımız Tüketici Birliği Federasyonu bünyesindeki Tüketicinin Nabzı Çalışma Grubu tarafından yürütülüyor. Bugüne kadar çok sayıda kamuoyu araştırması yaptık ve kamuoyuyla paylaştık. Gerçekten de çok önemli sonuçlar elde edildi ve uzun süre hem medyanın gündeminde hem de toplumun gündeminde yer aldı. Bunlardan bir tanesi kredi kartlarıyla ilgiliydi. Biz 2022'de yaptığımız bu çalışmayı 2024'te yineleyelim istedik. Hem 1,5 yılda nereden nereye gelindi onu bir görelim. Hem de biliyorsunuz bu dönem geçtiğimiz Mayıs'tan sonra seçimlerden sonra yeni Merkez Bankası Başkanı ve Hazine Bakanı'nın işte faizleri arttırarak, talebi kısarak enflasyonla mücadeleye ilişkin bir yeni politikası çerçevesinde kredi kartlarına ilişkin yeni kararlar gündeme geldi, tartışmalar başladı. Biz durumun iç açıcı olup olmadığını açıkçası görmek istedik ama aslında tahminimiz vardı. Çünkü Tüketici Birliği Federasyonu halkın içinde olan, sokakta olan bir örgütlenme ve zaten biz bu kamuoyu araştırmasından önce de hem sahadaki gözlemlerimiz hem de bankalar arası kart merkezi ve risk merkezinin verilerini yakından takip etmemiz hasebiyle de kağıt üzerindeki rakamları çok net bildiğimiz için kamuoyu araştırmasının sonuçlarının çok olumsuz geleceğini biz tahmin ediyorduk zaten. Nitekim de öyle oldu Tülin Hanım.
Öyle geldi değil mi Başkan?
Tabii ki çok büyük bir sıkıntıya işaret eden sonuçlar üretildi. Biz bu çalışmayı kamuoyuyla paylaştık, çok yerde de anlattık ama esas analizi belki burada kendi televizyonumuzda yapmak daha uygun ve şık olacaktır. Bizim tahminlerimize göre, daha doğrusu analizimize göre, tahmin demiyorum çünkü matematik üzerinden yürüyeceğiz. 13 milyon tane tüketici cebindeki kredi kartları ile ilgili başı dertte.
Yani bu tüketicilerimiz kredi kartlarını kullanıyorlar. Bir ay sonra biliyorsunuz hesap özeti geliyor. Hesap özetinde iki tane rakam var. Ekstranın tamamını ödeyebilirsiniz veya asgari tutarı ödeyebilirsiniz. 13 milyon tüketici asgari tutarı ödeyerek borcu faizlendirip bir sonraki aya devrediyor. Bu ne anlama?
Bülent Deniz, şimdi burada bunu sormak istiyorum. Asgari tutarı ödediğimiz zaman ne kadar sürüyor? Sizin çünkü bu konuda yaptığınız bir çalışma var. Ne kadar sürüyor? Ne kadar zamanda bitirebiliriz o borcu?
Şimdi çok insafsız bir matematikten bahsedeceğim Tülin Hanım. O da şu, kredi kartınız var, 0 kilometre bir kredi kartı geldi size bankadan, limiti de diyelim ki 1000 lira olsun. Ve siz ilk ay 1000 lira limitinizi tamamen kullandınız ve başka hiçbir harcama yapmadınız. Bir sonraki ay gelen hesap özetinde normal olarak 1000 lirayı öderseniz sizin açınızdan herhangi bir sıkıntı yok. Ama siz şu anda diğer 13 milyon tüketici gibi asgari tutarı öderseniz, yani %20'lik tutarı öderseniz ve faizlendirirseniz başka hiçbir harcama yapmadan, yani bir sonraki ay, iki sonraki ay, 5 ay sonra hiçbir harcama yapmamış olmanıza rağmen o 1000 liralık borcu yaklaşık 51 ayda kapatabiliyorsunuz.
İnanılmaz bir hal.
Maalesef inanılmaz bir sonuç bu. Şu anda Türkiye'de 13 milyon tüketicinin içinde bulunduğu durum bu. Yani borcu öteleyerek, faizlendirerek günü kurtarma durumu. Biz bu öyküyü aslında önceki yıllarda 4 defa daha gördük. 2008'de, 2014 yılında buna benzer durumlarla karşı karşıya kalındı. Ve asgari tutarı ödeyerek borcu öteleyen tüketiciler için aslında bir süre sonra deniz bitiyor ve kara görünüyor. Niye? Çünkü günlük ihtiyaçlar devam ediyor. Siz asgari tutarı ödüyorsunuz. Artı bir faiz yükü üzerinize biniyor. O kredi kartından yine yürümeye devam ediyorsunuz. Ama birkaç ay sonra bakıyorsunuz ki artık asgari tutarı ödeyemeyecek bir noktaya gelinmiş ve bu sefer yasal takibe düşme eşiğine geliyorsunuz. Şu anda 13 milyon, yaklaşık 15 milyon dersek buna, üçer kişiden aile fertlerini hesaplarsak 45 milyon kişi Türkiye'de bu asgari ödeme tuzağına düşmüş durumda. Bir süre sonra bu insanların ki yaşanan enflasyonist ortamı da biliyorsunuz, 2 aydır Merkez Bankası'nın tahminlerinin çok üzerinde bir enflasyon rakamı geldi TÜİK tarafından. Yıllık %36'lık Merkez Bankası enflasyon tahmininin tutmayacağı şimdiden daha 2 aylık enflasyon rakamlarıyla ortaya çıkmış oldu. Hemen hemen her gün her şeye zam geliyor.
Maalesef.
Emekliler bir tarafta zaten çok ciddi bir mağduriyet orada yaşanıyor. Asgari ücret alanlar da ev kirasıydı, gıdaydı vesaire geçinemez durumdalar. Haliyle tüketicinin cebinde nakit para olmayınca ister istemez kredi kartıyla günlük ihtiyaçlarını ne yapıyor tüketici? Markete gidiyor, günlük gıdasını, gıda ihtiyaçlarını oradan karşılıyor. Çocuğun eğitim masrafı varsa sağlık giderleri onları karşılamaya çalışıyor.
En fazla hangisinde kullanıyormuş Bülent Bey?
Faturalarını ödüyor. En fazla marketlerde kullanılıyor. Yani şimdi bu kredi kartlarıyla ilgili Tülin Hanım, biz ne zaman bir açıklama yapsak bir takım çevreler işte insanlar hesabını kitabını bilmiyor. Gidip kredi kartlarıyla lüks tüketim yapıyor diye bir şehir efsanesi bize söylenir. Halbuki bizim
Efsane öyle bir şey ki kredi kartının borcu kredi kartları başka bir kredi kartıyla karşılanan bir durumda nasıl bir lüks alışverişten söz edilebilir?
yani bu dediğim gibi bir şehir efsanesi. Çünkü yaptığımız kamuoyu araştırması artık semt pazarlarında bile, yani 50 liraya portakal <laughs> veya meyve alıp sebze aldığınız zaman 50 lirayı bile kredi kartıyla ödeyebilecek duruma geldi tüketici. Bunun anlamı şudur. Tüketicinin cebinde para yok. Para olmadığı için geleceğinden borçlanarak o günkü ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Bu durum sürdürülebilir mi? Asla sürdürülemez. Çünkü bu 13 milyon için birkaç ay sonra deniz bitecek, az önce ifade ettiğim gibi. Bankaların kendi yasası gereği, bankacılık yasası gereği 90 gün boyunca bankalara siz borcunuzu ödeyemezseniz banka sizi icraya vermek zorunda. İcraya verildiği zaman bir tüketici, onun da anlamı şudur. O tüketici artık ekonomiden tamamen kopacak. Bankalarla hesap açamayacak, herhangi bir ekonomik faaliyet içerisinde bulunamayacak, icra memurunun kapısında görecek ve bir süre sonra bu insanlar aileleriyle beraber toplumda önemli bir nüfusu oluşturmaya başlayacaklar. Rakamlar şaşırtıcı. Tabii şimdi bu rakamlardan biz haberdarız da Ankara haberdar değil mi? Ankara haberdar bunlardan. Yani o verileri biz öğrenmemizden çok daha önce aslında hem Hazine ve Maliye Bakanlığı
Ne yapılabilir? Biz ne önerebiliriz tüketici?
şunu öneriyoruz biz tabii. O öneri kısmı ile ilgili şunu ifade etmek lazım Tülin Hanımcığım. Birincisi Merkez Bankası bir politika değişikliği yapmak zorunda. Şu anda Merkez Bankası geçtiğimiz Haziran'dan bu yana diyor ki enflasyon çok yüksek. Ben bir para politikası yürütmek zorundayım. Onun için bankaların faizlerini yükseltiyorum. Yani gecelik faizleri, politika faizlerini yükseltiyorum ama bu bana yetmedi. Enflasyonu biz 8 ay geçmesine rağmen hala kontrol altına alamadık. Bu sefer tüketicinin talebini kısacağım. Ne yapacağım? Kredi kartlarından taksidi kaldıracağım. Asgari ödemeyi kaldıracağım. Nakit avans çekerse tüketici aylık %5 gibi Çok ciddi bir faiz uygulayacağım.
Evet, faiz yükseldi.
Ve tüketici dolayısıyla daha az alışveriş yapacak. Daha az alışveriş yapınca ben talebi kısmış olacağım. Miktarsal sıkılaştırma diye bugünlerde çok böyle moda olan bir deyim var. Merkez Bankası'nın ürettiği bir deyim var. Miktarsal sıkılaştırmayı sağlayacağım. Para sıkılaştırmasını sağlayınca da enflasyon şak diye düşecek. Vallahi ben sağda solda söylüyorum. Bunlar herhalde hayal dünyasında yaşıyor. Merkez Bankası yetkilileri, bakanlık yetkilileri.
Evet, ben de tam onu söyleyecektim. Sizin çok güzel sözünüz.
Yani siz alışveriş yapmazsanız, ben alışveriş yapmazsam, yapamaz isek bize mal ve hizmet üreten satıcıların, üreticilerin o arzı nereye gidecek? İhracat yapamadığımız ortada. Avrupa Birliği'nde en büyük ihracat kapımız, ihracat kanallarının çok tıkalı olduğu ayan beyan ortada. Geriye kalıyor işte Orta Doğu, Asya ülkeleri, Rusya kalıyor ki oradaki ihracatımız hiçbir zaman Avrupa Birliği ihracatının önüne geçmedi. Yani ihracatımızda çok büyük bir zıplama, büyük bir Ar-Ge keşfi, yüksek teknolojili bir ihracat yapmıyoruz ki biz içeride talebi kısınca da enflasyon durdurmuş olalım. Yani talebe bağlı bir büyüme Türkiye'de yıllardır tercih edilen bir noktaydı. Yanlış veya doğru, bana göre yanlıştı ama bu yıllardır yapılan yanlışın doğrusunu şimdi tüketicinin omuzuna binerek biz çözemeyiz. Bu enflasyon yüksek olduğu sürece maaşlara sosyal adalet ilkesi gereğince piyasadaki diğer para enstrümanlarını da ayarlamadan zam yaptığımız sürece durum hiç değişmeyecek. Büyük bir kısır döngüye gireceğiz. Bakın şu anda devlet yetkilileri işte 2024'ün ikinci yarısından itibaren enflasyonda hissedilir düşüş olacak. Ben bu sözü duyduğum zaman deliriyorum Tülin Hanım. Yani şimdi niye deliriyorum? Çünkü hissedilir bir düşüş olacak. Şu anda enflasyon %75'ler civarında yıllık enflasyon. Ben ne kadar %65'e düşmesini hissedeceğim de bu yeterli mi?
O da açıklanan. Evet.
Bu yeterli.
Yeter.
Avrupa Birliği ülkelerinde, Almanya'da yıllık %6-7 enflasyon, İngiltere'de yıllık %2-3 enflasyon. Biz her ay %7, %8, %5 pahalılıkla uğraşıyoruz. Yani rakamlar değişmiş, fiyat algımızı kaybetmişiz. Bugün 10 liraya aldığımız şey için yarın gidip 12 liraya gördüğümüzde artık niye böyle olduğunu sorgulayamayacak kadar beyinlerimiz...
Zaten en üst makamdan açıklama verilen her zam hemen eriyor. Eriyor tabii ki bu enflasyon karşısında verilen zammın erimemesi diye bir şey söz konusu olamaz.
Tabii.
Bunu düşünmek bir hayalden öte nasıl ifade edilir bilmiyorum.
Tülin Hanımcığım çok önemli bir şey de izin verirseniz ifade etmek isterim.
Lütfen.
Bakın Türkiye'nin 2021'den bu yana başının belası yüksek kur. Dolar ve euro çok ciddi artış, altın ciddi artış gösteriyor. Bunu durdurabilmek için Merkez Bankası politika faizlerini arttırıyor.
Evet.
Haziran'dan bu yana bakın %8'den nerelere gelindi? %50'ye gelindi. Ama görüyoruz ki kur hala yükseliyor. Yani uygulanan politikaların etki alanı da Merkez Bankası ve Hazine Bankası, yani Alice Harikalar Diyarı'nda yaşayan yöneticilerimizin beklediği gibi olmuyor. O beyzadeler, o beyefendiler herhalde farklı bir evrende yaşıyorlar. Bir harikalar diyarında yaşıyorlar. Faizi artırırsam kur artışı azalır. Kur artışı azalırsa enerji maliyetlerimiz azalır. Maliyet azalırsa tüketiciye giden her türlü mal ve hizmet maliyeti artmayacağı için enflasyon durur. Tüketici bir zahmet az alıversin. Ne oldu? Enflasyon, bu sadece kağıt üzerinde geçerli olan bir şeydir. Bakın biz yüksek enflasyonda yaşayan bir toplum olarak bir enflasyon vergisi veriyoruz. Yoksul daha fazla yoksullaşıyor.
Evet.
Gelir seviyesi en üst düzeyde olan piramidin tepesindekiler daha fazla zenginleşiyorlar. Büyük bir sermaye transferi yaklaşık 2 yıldır Türkiye'de geçerli ve siz de biliyorsunuz, yani önce krizler mavi yakalıyı, işsizi, emekliyi mavi yakalıyı vurur. Sonra beyaz yakalı insanlara geçer.
Beyaz yakalı.
Şu anda beyaz yakalıları da içine alan bir yoksullaşma içerisindeyiz. Bunun artık hani toplumda meşhur orta direk vardır ya, iktisatta önemlidir orta direk. Yani orta gelir grubu. Türkiye'deki her şeyi ayakta tutan orta gelir grubu çökmüş durumda. O direk yıkılmış durumda. Ama alınan önlemlerimiz yeterli.
Evet, bu gelir dağılımı adaletsizliği yüzünden orta direk diye bir şey kalmadı maalesef ve iktidarda olan, ikinci parti durumunda olan bir partinin milletvekili bugün de emekliler simit satsın, su satsın diye bir açıklama yapmış. Çok acı.
Bir de o simiti kim alacak? Yani simitin fiyatından haberi var mı o milletvekilinin?
Çok acı. Herhalde kendileri alacak.
Tabii yani
Herhalde kendileri alacak. Çok acı çünkü emekli kendine ödenecek paranın çok daha üstünde olan bir parayı çalışırken ödedi zaten. Onu eğer ödememiş olsaydı, bugün altın almış olsaydı bugün çok daha farklı bir yerde olurdu. Simit satmaya veya su satma önerisiyle de muhatap olmazdı. Acı. Neler burada tabii ki kredi kartlarına dönersek, kredi kartlarıyla ilgili gerçekten herkesin yaşadığı çok büyük handikaplar var. Çünkü ay sonu gelmeden bir de limit dolması diye bir şey var.
ya evet.
Geçen gün markete gittiğimde önümdeki birinin limitiniz yetersiz dedi. Şimdi mesela bunları duymuyorduk.
Bunları duymuyoruz.
Bunlar daha sık duyulmaya başladı. Bizim çözüm önerimiz çok basit aslında. Bakın pandemi dönemini hatırlatacağım şimdi size. Pandemide ekonominin durduğu dönemde hükümet gerçekten çok doğru bir adım attı ve yasal takibe düşmek için o 90 gün boyunca ödemeyen tüketici için o süreyi 180 güne çıkardı ve 2020'den sonra kredi kartlarından yasal takibe düşen tüketici sayısı bir anda diplere indi. Çünkü insanlar bir nefes aldı. O 180 gün önemliydi. Birincisi böyle bir şey yapılmalı ama bu yeterli değil. Şu anda tüketicinin yani hane halkının bankalara borcu çok yüksek. Gayri safi milli hasılaya oranladığınız zaman OECD ülkelerinden çok daha yüksek bir hane halkı borçluluğumuz var ve bu borç artık çevrilemez duruma geldi. Bu borcun çevrilebilmesi hem ekonomiye katkı sağlayacak, para hareketi başlayacak, hem de tüketicilerin içinde bulundukları sosyal, psikolojik ve iktisadi bunalımdan çıkmalarını sağlayacak. Ne yapılacak? Düşük faizle tüketicilerin bankalara olan borçlarının yapılandırılmasına ilişkin daha önce iki defa yapıldı bu.
Evet.
Üçüncü defa bu yapılmalı ve insanlar evet nefes almalıdır.
Yeniden yapılandırma. Evet.
Bundan başka bir çözüm yok ama bu çözümün de hemen devreye girmesi lazım. Bakın Temmuz Ağustos'a geldiğimizde biz bu konuşmayı yaparken geriye baktığımızda, bu konuşmayı hatırladığımızda çok iyimsermişiz diyeceğiz. Çünkü o günlerde çok daha karamsar bir borç meselesiyle karşı karşıya olacağımızı tahmin ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Bülent Deniz. Bu değerlendirmeler çok önemliydi. İnşallah sesimiz bir yerlere gider ve bu öneri gerçekten çok önemli tüketiciler açısından. Artık çünkü kredi kartları gerçekten çok kötü bir duruma geldi. Nokta yeniden yapılandırma mutlaka mutlaka gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Biz Tüketici Birliği Federasyonu olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz ve bizi izleyenler de hem Tüketici TV'yi hem Etiket dergimizi her ay çıkan ve podcast yayınlarımızı da izlesinler, gönüllü de olabilirler diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.